Sevgili hemşehrilerim, sevgili basın mensubu arkadaşlarım, bugün burada sizin karşınızda Genel Başkan Yardımcımız, parti meclis üyelerimiz, milletvekillerimiz ve il başkanımızla birlikteyiz. Ve gerçekten Bursalılara, sandığa giden her bir Bursalı hemşerime, zorunlu olarak gidemeyip de bizde gönülleri olan ya da sandığa gitme arzusunda olan tüm hemşerilerime selam ve sevgilerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Evet, bugün demokrasinin gereği gerçekten Bursa'da çok güzel bir seçim atmosferi oldu. Ben biraz önce il başkanım da söyledi. Özellikle sandıklarımızda görev alan müşahit arkadaşlarımıza, kat sorumlularımıza, bina sorumlularımıza, bilişim sorumlularımıza, onlara huzurlarınızdan selam gönderiyorum. Gerçekten onlar inanılmaz bir işi başarıyorlar. İnanılmaz bir işi başarıyorlar ve son oy sayılıncaya dek ve o oyların 3 adet ıslak tutanağı alıp, ıslak imzalı tutanağı alıp seçim kurullarına teslim edinceye kadar onlar görev başındalar. O yiğit, o kahramanlar görev başındalar. Onlara selam olsun. Selam olsun. Ve ilk veriler gelmeye başladı. Evet. Bursa gülümseyecek, hiç merak etmeyin. Gerçekten gülümseyecek. Şu ana kadar açılan sandıklara göre öndeyiz. Öndeyiz arkadaşlar. Tabii gelen sonuçlar çok güzel. Henüz daha oran veremiyorum. Daha sonraki saatlerde bu oranı da göreceğiz. Çok güzel sonuçlar geliyor. Üstelik de 2019'da bize oy vermemiş olan, verememiş olan mahallelerimizden gelen sonuçların özellikle çok güzel olması ve birçok sandıkta da önde olmamız takdire şayan. Onun için teşekkür ediyorum o güzel insanlara. Sağ olsunlar. Tabii ki yolun başındayız. Gece uzun olacak. Hiç merak etmeyin. Saat saat bize gelen sonuçları, bize gelen ıslak imzalı sonuçları Bursalılarla paylaşmaya, ülkemizin güzel insanlarıyla paylaşmaya devam edeceğiz. Ve son oy Sayılıncaya dek son oy sayıldıktan ve ardından da ıslak imzalı tutanağa geçtikten sonra da işte o zaman Bursa tümüyle gülümseyecek ve sizlerle de hep beraber bu mutluluğu paylaşacağız diyorum. Şimdilik sizlere çok teşekkür ediyorum. Yine önümüzdeki saatlerde görüşmek üzere.